Doğurduğunun doğurduğuna, anneanne ve babaanneler için söylüyorum. Onların da çok emekleri var. Özellikle çalışan annelerin çocuklarında. Şefkatini, yüreğini, vicdanını, emeğini, zamanını, enerjisini vermiş. Bütün herkesin, bunun için sadece kadın, anne olmak şart değil. Yaradan'ın teslim ettiği o küçük canlıya şefkat elini uzatmış her bireyin Anneler Günü kutlu olsun. Ufak bir iki notum var. Müsaade ederseniz onlarla ben başlayacağım. Daha sonra sahneyi önce çocuklara, sonra komple anne ve çocuklara bırakacağım. Ben seyre dalacağım. Şimdi evlat olarak baktığımızda anne ilk vatanımız, aynı zamanda son sürgünümüz. Yokluğunda sürgünde kalmışlığımızı hissederiz. Allah o günleri hani gecinden versin, herkesin annesini bağışlasın. Evlat olarak baktığımızda dediğim gibi anne ilk vatanımız, bizi koruyup kollayan, Yüce Rabbimin bize emanet ettiği ilk canlı. Yine aynı şekilde evlat olarak baktığımızda da son sürgünümüz, yokluğunu en fazla içimizde hissedeceğimiz varlık bence. Şimdi biraz annelerden çocuklara yönelik bir şeyler okumak istiyorum. Besledik, bezledik. Hocam bu çalışıyor mu? Ben mesela... Zaman cinnetler de geçirdik. Sonra okullu ettik. Ela lale ile el ele delirdik. Okumayı öğrenmelerini gururla izledik. Yol uzun, yol çetin ve karmaşık. Evet, hepimizin kabulü. Lakin onlar için çekilen her çile kutsal oluyor. Anne olmak bu hayatta başımıza gelen en zor ve en güzel şey. Binlerce şükür onları bize verene, bize emanet edene. Minnettarız sizi bize layık görene. Yanlışlar yapıyoruz, keşkelerimiz de oluyor. Birlikte büyüyoruz, birlikte yol alıyoruz. Sözler bana ait değil. <laughs> İsterdim ama annelik, çocuk sahibi olmadan önce sahip olduğum özgürlüğü özlerken bir yandan da onsuz nefes alamayacağımı bilmek demekmiş. Annelik, akşam hava kararınca artık uyusun diye gözünün içine bakarken bir yandan da uyumak için yatağına gittiğinde onu özlemek demekmiş. Annelik, şöyle 3 günlük bir molaya ihtiyacım var derken bir yandan da onunla ilgili hiçbir anı kaçırmak istememek demekmiş. Annelik sürekli bir yetersizlik, suçluluk hissiyle boğuşurken bir yandan da inanılmaz bir neşe, muazzam bir gurur, koşulsuz sevgi duyabilmekmiş. Annelik hiç sandığım gibi bir şey değilken aslında hayalini kurduğum her şey demekmiş. Her zaman hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Eğlenceli bir program yapmaya çalıştık ki hep birlikte eğleniriz inşallah.